Yakinen çek, beni de çek.
Şekerim ayıp ediyorsun ya.
Ya vallahi
Mutlu Ev Hanımı T V.
YouTube'a koyacağız da.
Hanımı YouTube'a koyacak sana bak.
YouTube kanalımızın adı ne?
Mutlu Ev Hanımı T V.
Mutlu Ev Hanımı T V.
Aynen.
Tamam.
Aa.
Fark etmez. Hakiki dereboyu satıyoruz işte.
Siz şu anda diyeceğim, bakın zeytin fiyatları bu kadar. Arkadaşlar dikkat edin.
Şu an için böyle.
İkramda bulunmadı bana.
Aa, bak.
İşte elekten geçtiği için zeytinler aynı olduğu için on beş lira. Bir lira. Şöyle şu üç olsun, olamaz, olamaz.
Biraz aç.
Burada ne yapıyor şimdi şu anda?
Şu an abi çarkın arasından geçiriyor. Bunların hepsi bir boy olduğu için zeytinler.
Ha?
Çarkı da biz bir boy ayarladık.
Hepsi kırılıyor şimdi.
Tamamını eksiksiz bir şekilde kırıyor.
Kırılmayan kalmaz.
Ezme kesinlikle yok. Çekirdek kırma kesinlikle yok.
Ha, bu kırma olayına ne oluyor? Daha iyi şey olabilmek için değil mi?
Tamam, elinle kırmıyorsun yani.
Ya tatlansın diye.
Evde elinle kırmıyor, bura bura yağ
He, tamam.
Elde eskiden
olmuyor da.
Parasını.
bunlar tek tek
Anladım anladım.
Şimdi nasıl?
taşla elle kırılıyordu.
Anladım.
Deyince
Tamam, olmaz.
Bak şimdi, bak şimdi.
gene gelip alacak.
Mesela şimdi bir şey diyeceğim ben. Dur, dur ben siz araba, araba mı gidiyorsunuz?
Alacağım abim de yani şu anda bunun birine verecek bilmiyorum.
Tamam, siz gidin de ben.
Şu da, bu da dere kuyunun, bu da da karga burunu diyorlar buna da. Antakya tarafı gelip kamyon bizim dört yol çok bilmiyor bunu. Hakiki bir zeytin. Karga burun, gemlik değil bu zeytin ha.
He.
Şey diyeceğim, bu niye on üç lira, onlar on dört lira? Bana söyler misin abi?
Bunlar aynı ağacın ürünü. Eleniyor numara
Bunlar küçük.
Yok yok, anlatsın annem, dur ben kaydedeyim onu da.
numara küçük olduğu için. Heh.
Ha.
Bunlar işte aynı ağaçların ürünü. Eleniyor numara numara. bir, iki, üç, dört numara.
Ha, aynı ağaçtan sonra bunları şey, e, diziyor musunuz böyle küçükten büyüğe ayarlıyor musunuz?
Bitti. Tabi elekte eleniyor numara numara sandıklara kendi kendine doluyor.
Ha, elekten ediyorsun.
Biz el vurmuyoruz.
Ha.
O, onun resmini ben sana çekip getirsem nasıl dolduğunu.
Eziyetli mi bayağı?
Abi eziyetli.
Zahmetli.
Döküyoruz üstüne. Tekrar sandıklara doluyor kendi kendine. Bak burada sandıklarımız ayrı ayrı.
Tamam siz gidin ben şey yapayım. Geliyorum. üç.
Şuradan da doluyor.
Düzgün bundan koyuyordum. Bundan koy madem ya. Sen bak ikinci, ikincisini alıyorsun senden.
Ondan hiç fark etmez diyor.
Lan iyisini koy, iyisini.
Hiç fark etmez diyorum. Sağ olasın ha. Oy oy.
Haber geldi şimdi bir daha istediler.
elli liralık olsun mu?
Yok yok. Yapma. Neyse o abi.
Aynen. Kırılıyor. Kırılıyor.
Aynı şekilde yapıyorsun.
Heh. Ablam buyurun.
Hadi anlatsana, zeytin atıyorsun, ondan sonra tuz mu atıyorsun içine?
Kırsın diye atıyoruz bunu sadece kırması için.
Rahat, rahat olsun diye.
Yine siz tuz ayarı yapacaksınız.
Anladım.
Bunu böyle.
Tıkır kır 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 kır. Hepsi kırılıyor. Hiç kırılmamış kalmaz. Aynı ayar olduğu için bak irili ufaklı olduğu zaman fark. Şu olmuş hali işte o böyle yeşil başlangıcı on on beş gün sonra böyle sararır.
Nerede?
Sarardı mıydı suyunu değiştir, baharatını koy, yemeye başla.
Ee, peki bu zeytini nerede demiştim? Dere boyu bir şey dedim ya.
Derekuyu, Derekuyu köyünün mahsulleri.
Dere koy. Dere koy.
Halhalı markası Halhalı.
Alhalı.
Heh, ürün.
Zeytini aldım. Onu kırdım. Şimdi bidona dolduruyorum. Ona tuz ayarı yapıp koyacağım. İstedi bunu yiyeceğim zaman da suyunu, o tuzlu suyu döküp tatlı su koyunla tatlılaştıracağım. Ondan sonra tekrar az bir tuz ayarıyla yemeğe hazır olacak.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, altı yedi defa suyunu değiştirdim zeytinimizi. Ee, daha sonra normal su olarak hani altı yedi defa değiştirdikten sonra tuzlu su yapıyoruz. Ve bu şekilde yemeğe hazır oluyor. Ben e, yeme şeklinde hazırlayayım. Eğer ki e, suyunu değiştirmez isek bir gün durunca bir gün acı olur ve lezzetli olmaz.
Kahvaltılık için.
Evet, şu anda biz bu zeytini kahvaltılık için hazırlıyoruz.
Sadece zeytini bu şekilde koyacağız mı? Şey koyacağız mı içine?
Şimdi üzerine bunu e, yemek için önce bir sudan geçireceğiz arkadaşlar. Çünkü bunun suyu e, tuzlu su olduğu için belki rahatsız edebilir sizi.
Acı değil.
Sudan geçirip e, üzerine malzemeleri koyuyoruz. Ben şöyle bir şey yapayım.
Tamam yeter, dinlemek yapıyorsun ya.
Yeter. Sudan geçirdiğimiz zeytinlerimizin üzerine limon sıkıyoruz. Ben ekşi sevdiğim için hakiki zeytinyağı döküyorum ben üzerine. Lezzet veriyor. Pul biber koyuyoruz. Ve bunu karıştırıyoruz. Zeytinimiz yemeğe hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenilerinizi bırakmayı unutmayalım inşallah. Allah'a emanet olun.